Peki diyorum, aklındaki kişi, aklındaki kişi arkadaşlar şu an yanınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Yanınızda olsaydı ne söylemek isterdi? Seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben diyorum bakın bu hafta ve bu ay içi aşka çalışıyor. Aşka. Gerçekten aşka çalışıyor evren. Bakın diyor ki ben diyor seni çok özledim. Seni çok istiyorum ve çok arzuluyorum. Özür dilerim. Böyle bir şey algıladım ve söyledim. Ee, söylemekte zorundayım. Bazen söyleyemiyoruz böyle şeyleri. Senin beni de özlediğini biliyorum. Sen benim gül bahçem gibisin. Sen benim çiçeğimsin. Sen benim her şeyimsin. Sen benim hayatımsın. Kırdığım o kalbini tamir etmek istiyorum. Biliyorum. Kırdığım o kalbini tamir etmek istiyorum. Video artık ben karar verdim. Her şeyi arkamda, her şeyi geride bıraktım ve gemileri yakarak sana geldim. Tek tapınağım sensin. Tek ruhum sensin. Ben sana tapmak, ben seninle olmak istiyorum. Ben seni koklamak istiyorum. Sana sarılmak istiyorum. Seni sevmek istiyorum. Sen benim ruhumsun. Ruhumu tamir edensin. Sen benim hayalimsin. Sen benim düşümsün. Sen benim nefesimsin. Çünkü diyor ben seninle olduğumda mutluyum. Ben seninleyken mutluyum. Ben senin yanındayken mutluyum. Bunun için savaştım bugüne kadar. Senin yanına gelmek için, seninle olabilmek için kendimle savaştım, çevremle savaştım. Belki ailemle savaştım. Her seni unutmaya çalıştım. Görmemezlikten geldim seni. Duymamazlıktan geldim sesini. Özür dilemek isterim, emin ol. Sana kötülük yaptım biliyorum. Ve beni affetmeni istiyorum senden. Sen benim kadınım, sen benim hayalimsin. Sen benim gül bahçemsin, çiçeğimsin. Sen benim her şeyimsin. Dünyamsın, ışığımsın. Ben sen varken varım. Ben sen yokken yok olduğumu biliyorum.